Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Dortmund Stadyumundaki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Aus Hoffenheim.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Bundesliga maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Borussia Dortmund Hoffenheim'la karşılaşıyor.
Die Nummer eins,
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
vier, Nico Schlotterbeck. Die Nummer fünf, Ramy Bensebaini. Die Nummer sechsundzwanzig, Julian Ryerson. Die Nummer dreizehn, Pascal Groß. Die Nummer acht, Felix Nmecha. Vielen Dank an alle Fans hier im Signal Iduna Park. Ich wünsche gute Unterhaltung bei diesem Spiel.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Sufal. Sufal. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bir vuruş. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Svensson. Bayer. Bensebaini. Havadan iyi düşündü. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı. Şimdi arkaya sarkıp topla buluştu. Sert şutla kaleyi şöyle bir yokladı ama isabetli olmadı. Bu vuruştan sonra rakipleri ona karşı ekstra önlem almalı. Bence bu top kaleyi tutsa goldü.
Bitte beachten Sie die geltende Pfandregelung an unseren Imbissständen. Vermeiden Sie Plastikmüll und bringen Sie Becher zurück, die Sie nicht mehr nutzen. Vielen Dank.
Guirassy. Adeyemi. Borussia Dortmund şimdi kanattaki boşluğu değerlendirebilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Rakibine şut şansı tanıma, skordaki eşitliği bozma şansı. İleri uçta büyük bir sabırla paslaşmaya devam ediyorlar.
Şu anda topa hükmediyorlar.
Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Sufal. Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı. Felix Nmecha. Pascal Gross. Havadan göndermeyi düşündü. Borussia Dortmund topu kaybetti.
Ve Signal Iduna Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Signal Iduna Park'ta ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Kramaric. Tam zamanında araya giriyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Aradan nefis gönderdi. Çok kritik bir müdahale. Sufal. Sufal. Kramaric. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Felix Nmecha. Nico Schlotterbeck. Bir açık bulmak amacıyla topu çeviriyorlar. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Etrafında pas opsiyonları var. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Tam üzerine geldi ve kurtardı.
Borussia Dortmund o alıştığımız üretkenliğinden bugün uzak. Şu anda berabere olsalar bile bu maçı rahatça kazanacakları düşünülüyordu. Bakalım toparlanabilecekler mi?
Top ayağında ve rakibin baskısı var. Hücum bölgesine doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Bensebaini, Guirassy, Guirassy. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Havadan koşu yolunu düşündü. Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir. Topu tam olarak uzaklaştıramıyor. Ve fırsat kayboluyor.
Borussia Dortmund taraftarları bugün takımlarının sahadan galibiyetle ayrılmasını istiyor. Ve son dakikalarda desteğini iyice arttırıyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu müthiş kesiyor. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Ve nefis bir kurtarışla rakibin öne geçmesine izin vermiyor.
Gerçekten kritik bir kurtarış.
Maximilian,
Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek.
die Nummer zehn, Julian Brandt.
Korneri uzun kullanıyor. Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Nefis bir top.
Çok iyi bir düşünce.
Şimdi içe kat etmeye çalışıyor. Hakem faulü verdi. Tehlikeli bir bölge. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.